Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün size eee, çok çılgın iki fikirden bahsetmeye ve neden iki Haziran'dan sonra video gelmediğine dair şeyler söyleyeceğim. İlk önce iki Haziran'dan bahsedeyim. Eee, bunun, bunun asıl sebebi şehir dışında olmam. Sürpriz oldu. Ben de bilmiyordum. Şimdi gelelim ikinci kısma, yani çılgın fikirlere. Birinci çılgın fikrimiz, ben bir klan kuruyorum. Minecraft klanı. Ee, parantez içinde bunu buna sadece mobilden oynayanlar katılabilir. Sorry. Neyse, devam edelim. Parantezi kapadık. Olayımız şu. Klanı büyük yapılar yapma üzerine olacak. Büyük yapılar yapma üzerine olan klanda, yani klan kuracağız ve geliştireceğiz. Geliştireceğiz dediğim ünlü yapmaya çalışacağız bir şekilde. Ee, bu bayraklar neyin nesi dersiniz? Bu benim hazırladığım on sekiz tane bayrak. İstediğinizi, istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, veya bunların hepsi bok gibi, sen nasıl bayrak yapıyorsun diyenler içinse şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Instagram adresime, yani Instagram'ım Cunloz'a, e, hem Minecraft'ta hani böyle şey olur ya, üçüncü şahıs, böyle bilgisayardan F üçe basıyorsun, kendini görüyorsun önden. Hem o şekilde karakterinizi, bir de karakterinizin yanındaki bayrağı e, fotoğrafını çekip Cunloz'a göndermeniz olacak. E, bu hem de klana katılanları bileceğim. Bu arada arkadaşlar herkes için farklı skin olacak. Alex benim, ona göre. Hani böyle turuncu saçlı var ya, o. Bilmeyenler için. Neyse. Ee, başka ne diyebilirim? Ha. Ee, yorumlarda benim gösterdiğim bayrakları, e, bayraklardan istediğinizi, beğendim şunu diye. Bir saniye. Şu on sekiz bayraktan, yani sırayla bir şekilde bir bu, bu iki, bu üç, bu dört diye yazabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani biri beğendim, biri yap. üçü yaptım, üçü yap. Eğer kendiniz bayrak tasarlamak istiyorsanız şu desen, şu turuncu desen muhakkak olacak. Bir de şu siyah desen muhakkak olacak. Yani o ikisinden birisini kullanmak zorundasınız maalesef. Klanın ismini Ee, da daha tam belirlemedim. Aklımda bir tane fikir var ama İngilizcesi iki harfli olduğu için, yani iki harfli bir klan ismi olmayacağı için yani olmaz diye şu an birkaç defa düşünüyorum. Belki oradan bir harf alırım falan diye üç isimli yaparım derim. İki haftadır video gelmiyor ve bu iki hafta boyunca video çektiğim dünyada neler yaptım onları da göstereyim. Birincisi evi tamamladım. Şöyle kuars bloklarından doğru gidiyoruz. Şu şey, burayı normal tarlam değil, güzel gözüksün diye yaptım. Çiçeklerle falan süsledim. Böyle gidiyoruz. Yapay ağaçlarımız var. Fenerler anan. Neyse, buradan daha sonra bahsedeyim. Burası sandık odamız. Küçük bir sandık odamız. Burası büyü odamız. Buradan çıkıyoruz. Ana yerimiz. Burada da küçük sandıklarımız var. Burada fırınlarımız var. Ee, burada madenlerimiz var. Ee, yemeklerimiz var. Gereksizler falan var işte buralarda. Ee, başka? Burayı gördünüz zaten. Tarla yaptım şuraya ama şeylerden yapmadım. Samanlar şeylerden, tohumlardan falan değil, normal bunlar. Bal kabakları ektim. Şeker kamışı yaptım. Karpuz ektim. Bir Minecraft gününde bunun yarısı kadar hasılat alıyorum. Sadece yarısı kadar. Düşünün. Şu kadar. Şöyle bir alan bu kadar. Sadece bir Minecraft gününde. Düşünün. Ee, diğer yaptığım şey at, e, at evcilleştirdim. Demir zırh buldum bir yerden. Ee, sonracıma şey, adı neydi? Tüccardan e, şu şeyden aldım. Çam fidanı aldım. Bu çam odunları çok lazım olacak bana. Ondan sonra bütün da- diamond eşyalarım var. Harika bir e, oltam var. De- deniz şansı üç, ayartma üç buldum bir yerden. Tamiri de bir tane denizden çektim. Tamirli olta çektim. Böyle bir yayım var. Yok etme laneti neden var derseniz tamirli yay geldi. Bildiğin tamirli yay geldi ve üstünde yok etme laneti var. Tamir gelmedi, yok etme laneti geldi. Allah ceza. Bu servet verimlilik tamir kazmada şöyle.
Verimlilik beş, verimlilik dört buldum. Bir kitaba verimlilik dört bastım, verimlilik beş yaptım yani. Servet üç de yanında geldi. Tamir bas, e, denizden tamir çektim. Buna madenleri kazıyorum. Küreğim, baltam, e, kazmam, ipeksi dokunuş, kırılmazlık, verimlilik dört. E, kalacağım bu şekilde. Başka her şeyi anlattım. Ee, burada bir maden girişimiz var. Buradan madene inip taş topluyorum bunun için. Şimdi asıl meseleye geldik. Bu neyin nesi? Ben başta demiştim ya hani bir klan kuracağım diye. O klanın şeyini, e, base'ini yapıyorum. Şu an surları çekiyorum. Bir hesaplama yaptım. Şu delikleri bu arada şey, e, şu şuradan şurayı yirmi üç blok, yirmi üç yo yirmi altı blok. Onları unutmayayım, belki lazım olur diye kırdım. Şurada şey var, e, boşluklar, onları dolduracağım. Küçük bir hesap yaptım, göstereyim hemen. Hem, hem zemin hem de surlar için bu kadar taş lazım. on üç bin sekiz yüz. Yaklaşık bir chest'e, bir saniye şunu bir sileyim. dokuz çarpı altılık yani elli dörtlük alan var. Ee, ne kadardı? on üç bin sekiz yüz elli sekiz. on üç bin sekiz yüz elli sekiz. Bunlar kaba taslak bir hesap. elli kaçtı lan? elli dört. elli dört yaptığımız zaman iki yüz elli altı şey yapıyor. Dur bir saniye lan, yanlış mı hesap yaptım? Aynen yanlış hesap yaptım. on üç bin sekiz yüz elli sekiz bölü altmış dört bir stack yapıyor. Bunu elli kaçtı? elli dörde bölüyoruz. Yani dört sandık chest lazım. dört geniş sandık lazım. dört, dört geniş sandıklık taş lazım oluyor. O kadar blokla şu dışarı yani surları ve zemini yapacağım. Kaleyi şey düşünüyorum. Tam ortasına yapacağım. Burayı düzledim. Burada hizamız bu şekilde olacak. Bunları kazıp normal taş yapacağım. Ee, sonracıma küç-, şu dört köşeye kule yapacağım. Tam ortada kale olacak. Buraya e, sistemli bir sistemle açılan bir kapı yapmayı düşünüyorum. Sistem içeriden olacak. Düşmanlar sarmasın yani bir zahmet. Ee, onun dışında hmm, anlatacağım ne olabilir?
Ne olabilir başka? Ha, eğer eşit sayıda oylu olan flamalardan varsa eğer, e, onları çark var, karar çarkı. O karar e, çarkında çevireceğiz. Hangisi gelirse artık haksızlık filan da olmaz. İlk, ön, e, ilk önce şu surları bitireceğim. Sonra yeri yapacağım. Sonra kuleleri yapıp en son kaleyi yapacağım. Ee, nasıl yapacağımı hiçbir bilmiyorum. Belki şurada bir kule, şurada bir kule, şurada kalenin girişi, burada göl, göl, göl geçiyor ortadan. Bu gol, bu gölü yükseltirim. Hani böyle asma köprü oluyor yani. Altından nehir geçiyor. O şekil yapabilirim. Sonra aynı şekilde buraya yaptığım kuleyi onun da arkasına, buraya, a, a, kule, buraya kule yaptığımın onun da arkasına kule yaparım. Ortadan tam bir kule geçer. Yani büyük. Ee, hani böyle şey olur ya. Nasıl nasıl göstersem? Hı. Şöyle. Şöyle sur olur. Burada burada şey olur. Ortası açık kalır. Böyle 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 yaparlar. Bu şekilde yaparım. Üstüne de yapacağım ben şeyin. Buranın üstüne de yapacağım. Kulelerde oklar olacak. Yaylar olacak. Yok etme lanetli olacak. Hepsinde yok etme laneti yapabilirsem yaparım. Çünkü öldüğü zaman biz kendi silahımızı bize karşı kullanmasın. Onun dışında ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Ha bu arada videoyu üç dört defa so üç dört defa daha sonra çektim. Nether'a gittim. Bir sonraki bölümde yapabileceğimi hiç sanmıyorum. Veya üç bölüm sonra şu End'e bir gideyim. Hayatımda ilk defa End'e gidebilirim. Ee, bu kaleyi savunma için birçok şey yapacağım. Mesela önlere bir tane şey, Fatih Sultan Mehmet şey yapıyordu yani. Şahi top döktürmüştü İstanbul'u fethetmek için. Şahi toplar dizerim şuraya. Arkaya küçük ordu, tepeye okçular. Her yeri savunuyoruz böyle. Kale işgal altındaymış gibi veya ordu bir yerde bekliyormuş. Saldırıya geçmek için izin bekliyormuş gibi duracak. Ee, onun burayı, bu köyü bırakacağım. Çünkü her e, krallığın şato neydi lan bunun adı? Ha, kalenin yanında küçük köyler olur ya. Şu gölleri kapatırım. Normal yaparım. Burada da malikane gibi bir malikane hava, havası veririm buraya.
İçeriye taşınır, içeride konaklarım. Kral ben olurum. Yani klanı ben kuracağım. Şurada komple şey bayrağımızı dik, yaz, yap, e, adı nedir? Bayrağımızı e, asacağız. Sonra bu malikanenin tepesine bizim bayrağımızı koyarız. Büyük böyle. Ha bir de şu, e, klan yapı yapmaya odaklandı, odaklanmaya gittiğimiz için bütün yapıları survival modda yapacağız. Yani uğraşalım bir zahmet, değil mi? Uğraşmamız gerekecek. Onun dışında ne diyebilirim? Hmm, düşünüyorum. Yok. Veda edebiliriz. Evet, evet arkadaşlar, beni seyret, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.